Kova burcu bu hafta yıldızınızın parlayacağı bir hafta söz konusu olacak. Yani işte de, aşkta da biraz yıl ön planda olacağınız bir hafta olacak. O yüzden çevrenizden biraz kıskanılabilirsiniz. Biraz e, nazara gelebilirsiniz. Biraz fazla konuşulabilirsiniz ama sizin kalbinizi kıran kişilerle geçtiğimiz haftalarda aranızın açıldığı ya da sizin iletişimi koparttığınız kişilerle tekrar karşı karşıya gelebilirsiniz. Ama bu sefer tedbirli olun diyoruz. Çünkü Merkür gerilemesi var. Anlaşılmalar, sözleşmeler, konuşmalar havada uçacak ve bunlar afaki olaylar olabilir, yalan söylemler olabilir, yalan sözler olabilir. Kafanızı karıştırabilir. O yüzden siz ne yapacaksınız? Şimdiki zamanı, şimdiki anı, gününüzü değerlendireceksiniz. Yeni girişimlerde olacağınız yıldızınızın parladığı bir hafta dedik. Önümüzdeki hafta Merkür gerilemesi var. İletişimde çok fazla şanslı olduğunuz bir hafta. Ne kadar da olsa Merkür önümüzdeki hafta iletişiminizi biraz da bir nebze de olsa etkileyebilir. O yüzden girişimde bulunmanız gereken, iletişim kurmanız gereken kimler varsa bu hafta mutlaka girişimde bulunun. İlişkilerinizi sağlamlaştırın. Bunlar ikili ilişkilerde özel hayatınız olabilir, iş hayatınız olabilir, yeni dostluklar ya da girişimde bulunduğunuz ortaklarınız olabilir. Dostlarınız olabilir, aileniz olabilir, çocuklarınız olabilir. Bu hafta bunların hepsini Merkür'den önce siz de iletişiminizi kuvvetlendirin, zemininizi sağlamlaştırın. Ondan sonra da bırakın Merkür istediği gibi hareket etsin. Çok fazla Merkür'e takılmayın. Bu hafta dediğimiz gibi hem aşkta hem kendi yıldızınızın parlayacağı bir hafta olduğu için iş hayatınızda da ön planda olacağınız bir hafta. Hem sosyalleşeceksiniz, hem çok ön planda olacaksınız, hem para kazanacaksınız. Güzel bir hafta. Siz de rehberinize, yedeklediğiniz olaylarınıza, maillerinize, evraklarınıza, ödemelerinize özellikle internet üzerinden yapmış olduğunuz ödemelerinize de mutlaka dikkat edin. Bunlar belki küçük kayıplar yapabilir size ya da ödediğiniz olaylar ödenmemiş gibi gözüküp zaman harcamak durumunda kalabilirsiniz. Aman dikkat diyoruz. Merkür öncesi tedbiri elden bırakmıyoruz sevgili kovalar.